Ülkemizden ve dünyadan son dakika seyahat haberlerini her hafta Gezelim.com'la ekranlara taşımaya devam ediyoruz. Ve biz bu hafta Gezelim.com'u Göcek kıyılarından sunuyoruz. İlk haberimiz ise Karadeniz'den geliyor. Karadeniz'in o renk cümbüşünü, muhteşem tabiatını, tarihini trenle keşfetmek isteyenler için Karaelmas Ekspresi yeniden seferlerine başladı.
Batı Karadeniz'in doğal ve kültürel mirasını sonbaharın renk cümbüşü arasında muhteşem bir tren yolculuğuyla keşfetme imkanı sunan Turistik Karaelmas Ekspresi yeniden seferlerine başladı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Turistik Karaelmas Ekspresi'nin 26 Eylül, 10 Ekim ve 14 Kasım 2025 tarihlerinde toplam 3 turistik sefer gerçekleştireceğini açıkladı. Toplam 7 vagondan oluşan Turistik Karaelmas Ekspresi bir yemekli ve 6 yataklı vagona sahip. Toplam 120 yolcu kapasiteli tren Ankara-Zonguldak güzergahında Karabük Yeşil Yenice'de, Zonguldak-Ankara dönüşünde ise Çerkeş, Çankırı ve Kalecik'te gezi amaçlı duraklamalar yapacak.
Dünyanın en büyük ikinci kanyonu Karanlık Kanyonu'na gelen turistler aynı zamanda tekne turu yaparken keçilerin yapmış olduğu şovu da izleme imkanına kavuşuyorlar.
Dünyanın en büyük ikinci kanyonu olan Erzincan'daki Karanlık Kanyon'a gelen yerli ve yabancı turistler tekne turu yaparken dağ keçilerinin sunduğu manzarayı da izleme fırsatını buluyor. Doğayla tarihin birbirini tamamladığı, adrenalin doğa sporlarının başkenti, Türkiye'nin etkileyici yerlerinden eski adı Eğin olan Erzincan'ın Kemaliye ilçesi yaz aylarında ilçe nüfusunun 10 katı ziyaretçi ağırlıyor. Erzincan'a 194 kilometre uzaklıkta, doğusunda Tunceli, batısında Sivas, güneyinde Malatya ve Elazığ bulunan Kemaliye, özellikle sıcak havalarda ziyaretçi akınına uğruyor. Adrenalin doğa sporlarının başkenti Kemaliye'deki Karanlık Kanyon'da yerli ve yabancı turistler tekne turu keyfi yaşıyor. Tekne turunda dağ keçilerini de izleme fırsatı bulan ziyaretçiler herkesi Kemaliye'ye davet ediyor.
Göcek'ten Gezelim.com'a devam ediyoruz. Ülkemizin en önemli turizm kentlerinden biri Muğla. Muğla bu senede turist ağırlama konusunda rekorlar kırmaya devam ediyor.
Türkiye'nin turizm cenneti Muğla bu yılda ziyaretçi rekorları kırmaya devam ediyor. Bu yılın ilk 8 ayında Muğla'yı ziyaret eden yabancı turist sayısı 2 milyon 494 bin 898'e ulaşarak turizm sektörüne adeta can suyu oldu. Muğla'ya gelen yabancı turistlerin listesinde ilk sırayı yine İngilizler alıyor. Tam 1 milyon 45 bin 467 kişiyle İngilizler, Muğla'nın en sadık misafirleri olduğunu bir kez daha kanıtladı. Onları sırasıyla 280 bin 887 kişiyle Rusya, 218 bin 853 kişiyle Polonya ve 156 bin 132 kişiyle Almanya takip etti. Muğla, turizmde yeni rotalar ve pazar dinamikleriyle şekillenen bir döneme girerken İngilizlerin yükselen ilgisi ve Polonya pazarının yükselişiyle geleceğe umutla bakıyor.
Ülkemizin en önemli turistik şehirlerinden biri Edirne ve Edirne müzeleriyle dikkat çekmeye devam ediyor.
Türkiye'nin müzeler haritasında Edirne, sahip olduğu 18 müzeyle dikkat çekici bir başarıya imza attı. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre müze sayısı bakımından İstanbul 94 müzeyle ilk sırada yer alırken Ankara 70 müze ve İzmir 32 müzeye sahip olmasıyla dikkat çekiyor. Edirne 18 müze ile 76 ili geride bırakarak büyük şehirler arasında önemli bir konuma ulaştı. Müze sayısındaki bu başarısı Edirne'nin barındırdığı 2194 kayıtlı eserle de taçlandı. Bu sayı kenti Türkiye genelinde eser sayısı sıralamasında İstanbul, Ankara, Konya ve İzmir gibi illerin ardından 13. sıraya yerleştirirken 68 ili de geride bırakmasını sağladı.
Bitlis Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bir Anadolu Şenliği'ne ev sahipliği yaptı.
Bitlis, zengin kültürel dokusuyla bilinen bir şehir olarak Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bir Anadolu Şenliği'ne ev sahipliği yaptı. Yaşayan Miras ve Kültürel Etkinlikler Genel Müdürlüğü'nün koordinasyonunda düzenlenen özel etkinlik, kentte türkülerin ve geleneksel müziklerin coşkusuyla başladı. Cengiz Kürem liderliğindeki Bitlis Arafane Geceleri ve yöremizden Ezgiler ekibi Bitlisli sanatseverleri türkü dolu bir yolculuğa çıkardı. Bu performanslar dinleyiciye yöresel melodilerin derinliğini ve duygusunu hissettirirken adeta zamanın durduğu bir atmosfer oluşturdu.
Şimdiki haberimiz Bosna Hersek'ten geliyor. Una Sana Kantonu'na gidiyoruz.
Bosna Hersek'in kuzeybatı köşesinde tarih ve doğanın iç içe geçtiği Una-Sana Kantonu 30'dan fazla ortaçağ kasabası ve kuleyi barındırıyor. Bölge, kasaba ve kaleleriyle adeta bir açık hava müzesi gibi görünüyor. Ancak tüm bu yapılar arasında kendine has mimarisi ve zengin tarihiyle Ostrozac Kalesi göz kamaştırıyor. Una Nehri'nin yukarılarında bir kayalık üzerine kurulu olan kale sadece bir yapıdan ibaret değil. Osmanlı İmparatorluğu'nun ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun izlerini taşıyan katmanlı bir tarihe sahip. Bir zamanlar güçlü bir savunma kalesi, daha sonra ise görkemli bir şato olarak kullanılmış olan Ostrozac Kalesi günümüzde bile heybetli duruşunu koruyor.
Şimdiki haberimiz Bolu'dan. Yedigöller Milli Parkı'na gidiyoruz. Sonbahar geldi. Tablo gibi görüntüler var burada.
Bolu'da keşfedilecek en güzel yerlerin başında gelen muhteşem doğasıyla ünlü Yedigöller Milli Parkı sonbaharın gelmesiyle birlikte ziyaretçilerini renk cümbüşüyle karşılamaya başladı. İsmini bünyesinde barındırdığı Büyük Göl, Serin Göl, Derin Göl, Nazlı Göl, Küçük Göl, İnce Göl ve Sazlı Göl'den oluşan 7 gölden alan Milli Parkı ziyaret edenler sonbahar renklerinin hakim olduğu doğada eşsiz anların keyfini çıkarıyor. Temiz hava ve kuş sesleri eşliğinde şehir hayatının yorgunluğunu geride bırakmak isteyenler için Yedigöller bulunmaz bir kaçış noktası. Bölgedeki şelaleler de doğal güzelliğe ayrı bir dokunuş katıyor.
İran'ın başkenti Tahran'da yer alan Jurassic Park ziyaretçileri milyonlarca yıl öncesine götürdü.
İran'ın hareketli başkenti Tahran'ın Saadetabad semtinde yer alan Jurassic Park'la ziyaretçilerine milyonlarca yıl öncesine uzanan bir zaman yolculuğu sunuyor. Eşsiz tema parkı, soyu tükenmiş birçok türün de dahil olduğu 60'tan fazla vahşi hayvan ve dinozorun gerçek boyutlu, hareketli ve ses efektleriyle zenginleştirilmiş modellerine ev sahipliği yapıyor. Parkın en çarpıcı özelliklerinden biri ziyaretçilere adeta bir zaman kapsülüne girmiş hissi veren ses ve hareket efektleriyle donatılmış devasa dinozor maketleri. Hem etçil hem de otçul dinozorların sergilendiği alanda her maketin yanında döneme ait bilimsel bilgiler ve biyolojik notların yer aldığı panolar bulunuyor.
Şimdi Tokat'a gidiyoruz. Ballıca Mağarası'ndayız.
Tokat'ın Pazar ilçesinde bulunan Ballıca Mağarası hem şifa arayanların hem de görsel bir şölene şahitlik etmek isteyenlerin uğrak noktası oldu. Ballıca köyünde 1085 rakımlı tepede milyonlarca yılda oluşan sarkıt ve dikitlerin bulunduğu mağarayı Haziran, Temmuz ve Ağustos'ta 107.156 ziyaretçi gezdi. Büyük bölümü henüz keşfedilmemiş olan ve 8 galerisi ziyarete açık bulunan mağara ortalama 18 derece sıcaklığa ve %54 nem oranına sahip. Mağara içindeki hava kalitesinin astım ve nefes darlığı gibi rahatsızlıklara iyi geldiği de söyleniyor. En çok soğan sarkıtlarıyla dikkat çeken mağara, astım ve KOAH hastalarının da uğrak noktası olarak sağlık turizmine de katkı sağlıyor.
Şimdiki haberimiz Bursa'dan. Kocaçay Deltası binlerce flamingoya ev sahipliği yapıyor.
Bursa'nın Karacabey ilçesinde yer alan Kocaçay Deltası her yıl binlerce flamingonun Akdeniz'den yola çıkarak konakladığı önemli bir durak haline geldi. Bataklık ve sulak alanlardan oluşan eşsiz ekosistem özellikle kış aylarında flamingolara zengin bir beslenme alanı sunarak göç yolculuklarına güvenli bir mola imkanı tanıyor. Kuşlar deltanın sığ sularında özel gaga yapılarıyla küçük su canlılarını ve yosunları filtreleyerek besleniyor. Kocaçay Deltası bu muhteşem kuşların adeta bir kış kampına dönüştüğü sığınak işlevi görüyor.
Harika bir sonbahar kampı planlıyorsunuz ve İstanbul'da nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Harika rotalar derledik sizin için.
İstanbul'da doğayla iç içe, huzurlu bir kamp deneyimi yaşamak isteyenler için birbirinden güzel seçenekler bulunuyor. İşte hem eğlenip hem de dinlenebileceğiniz, ücretsiz konaklayabileceğiniz en iyi yerler. Çekmeköy'de bulunan Ömerli Barajı, sakin ve huzurlu bir kamp alanı arayanlar için en ideal yerlerden biri. Burası yemyeşil çam ormanları ve berrak sularıyla doğa yürüyüşü, kano ve olta balıkçılığı gibi aktivitelere olanak tanıyor. Ağva'daki Kilimli Koyu, şehrin karmaşasından uzaklaşmak isteyenler için popüler bir kaçış noktası. Direkt olarak sahilinde kamp yapmak yasak olsa da sahili çevreleyen tepelik alanlar çadır kurmak için uygun. Deniz ve doğanın iç içe geçtiği alanda yürüyüş yapabilir, harika fotoğraflar çekebilirsiniz. Sarıyer'e bağlı Kilyos'ta yer alan Kumköy, hem denize hem de doğaya yakın olmak isteyenler için mükemmel bir alternatif. İlçe merkezine yakın olduğu için ulaşımı kolay. Ücretli plajlar, elektrik, tuvalet ve duş gibi imkanlar sunsa da doğayla iç içe ücretsiz alanları da keşfedebilirsiniz.
Ülkemizin en güzel turizm merkezlerinden biri Antalya. Dipsiz Gölü'yle, Eğri Gölü'yle, turkuaz sularıyla gelen turistlere unutulmaz dakikalar sunuyor.
Antalya'nın doğal güzelliklerinden Dipsiz Göl ve Eğri Göl, turkuaz rengi ve doğayla iç içe manzaralarıyla ziyaretçilerine görsel bir şölen sunuyor. Kenarlardaki söğüt ve kavak ağaçları, nilüfer çiçekleri ve serin esintisiyle Dipsiz Göl, doğa tutkunları için Torosların en özel duraklarından biri olmayı sürdürüyor. Yaz kış aynı seviyede kalan suyuyla bilinen göl, yöre insanının hafızasında önemli bir yere sahip. 2100 metre rakımda bulunan Eğri Göl ise büyüklüğü ve turkuaz rengiyle öne çıkıyor. Bölgeyi cazibe merkezi haline getiren göl, kampçılar, fotoğrafçılar ve doğa yürüyüşçülerinin uğrak adresi.
Yayla bakımından zengin olan Gümüşhane'de yaylaları vargit çiçekleri süslüyor.
Türkiye'nin en fazla yaylaya sahip şehri Gümüşhane'de kış mevsiminin doğal habercisi olan vargit çiçekleri yüksek kesimleri süslemeye başladı. Yaz sıcaklığıyla kavrulan yaylaları kış öncesi son defa süsleyen vargit çiçekleri sonbahar mevsiminde beyaz ve mor renkleriyle Doğu Karadeniz yaylalarına ayrı bir güzellik katıyor. Yaylalarda hayvancılık yaparak geçimini sağlayan çoğu kişinin dönüşü için de işaret olarak kabul gören çiçekler, Torul ilçesi sınırlarındaki 2050 metre rakımlı Zigana geçidinde seyrine doyumsuz manzaralar oluşturuyor.
Şimdiki haberimiz Tekirdağ'dan geliyor. Adrenalin sporlarının merkezi Uçmakdere'ye götürüyoruz sizi.
Tekirdağ'da yer alan Uçmakdere, yamaç paraşütü yapmak isteyen yerli ve yabancı ekstrem spor tutkunlarını gökyüzüyle buluşturuyor. Büyüleyici bir doğa manzarası eşliğinde uçuş deneyimi sunan bölge, İstanbul'a 170, Edirne'ye 180, Kırklareli'ne 160 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Marmara Denizi ile Ganos Dağı eteklerindeki ormanların bütünleştiği bölgede adrenalin tutkunları 250 ve 600 metrelik pistlerden rüzgarın durumuna göre gün boyunca uçuşlarını yapıyor. Özellikle İstanbul ve yakın kentlerin yanı sıra farklı ülkelerden de gelen ekstrem spor tutkunları mavi ile yeşilin buluştuğu güzellikleri gökyüzünden izliyor.
Şimdiki haberimiz Hatay'dan. Harika bir künefe tarifi geliyor.
Türkiye'nin gastronomi cenneti Hatay, eşsiz tatlarıyla damaklarda unutulmaz izler bırakıyor. Bu lezzetlerin başında yıllardır nesilden nesile aktarılan tarifiyle Hatay künefesi geliyor. İncecik tel kadayıfının bol tereyağı ve eritilmiş tuzsuz peynirle buluştuğu, ardından üzeri çıtır çıtır kızarana kadar pişirildiği bu tatlı her lokmada adeta bir lezzet şöleni sunuyor. Hatay künefesi sadece bir tatlı değil, şehrin kültürünün, ustalığının ve misafirperverliğinin bir simgesi olarak kabul ediliyor. Hatay'a yolu düşen turistler bu tatlıyı tatmadan şehirden ayrılmıyor.
Sıcak havaların sürdüğü, şu anda yüzülebilir kıyıları sizin için derledik.
Ekim ayı sıcak havaların devam ettiği ve deniz suyu sıcaklığının yüzmeye uygun olduğu bir dönem olarak tatilciler tarafından tercih ediliyor. Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Asos, tarihi kalıntıları ve etkileyici gün batımı manzaralarıyla bu mevsimde sakin bir tatil arayanlara keyifli bir alternatif sunuyor. Muğla'nın Marmaris ilçesi ise deniz suyu sıcaklığının 27 dereceye kadar çıkmasıyla yaz tatilini sürdürmek isteyenlerin uğrak noktalarından biri. Antalya'nın Kaş ilçesi de Kaputaş ve Patara plajlarıyla hem dalış hem de deniz turizmi açısından dikkat çekici bir destinasyon olarak öne çıkıyor.
Gaziantep'ten Alaüddevle Camii'ne götürüyoruz sizi.
Gaziantep'in merkezinde yer alan Alaüddevle Camii, mimarisi, büyük kubbesi, geniş avlusu ve özenli taş işçiliğiyle göz kamaştırıyor. Cami, 1479-1550 yılları arasında hüküm süren Dulkadiroğlu Bey'i Alaüddevle Bozkurt Bey zamanında yapılıyor. 1898 yılında harabe haline gelen yapı, minaresi dışında tamamen yıkılarak 1903-1909 yılları arasında yeni bir cami olarak yapılıyor. Gaziantep Kalesi'nin güneyinde, Uzun Çarşı'nın batısında yer alan caminin öne çıkan özelliği birçok mimari anlayışı bünyesinde barındırması. Osmanlı klasik dönem, neogotik, neoklasik ve Güneydoğu Anadolu cami mimarisinin özelliklerini bu camide görmek mümkün.
Ve bir gezelime daha ayrılan sürenin sonuna geldik. Dünyayı Geziyorum'la yayın akışımız devam ediyor. Dünyayı Geziyorum'da Rusya'yı, St. Petersburg'u izleyebilirsiniz. İyi seyirler.